Sen bu bilgiye nereden ulaştın?
Kaynağım güvenilir.
Bence sen o kaynağına fazla güvenme. Seni yemlemişler.
Çok yakının değil mi? Belki kardeşin kadar sevdiğim biri. Sana ihanet etmesine ihtimal bile veremediğin mesai arkadaşlarından biri.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Gürkan'la işimiz bitmedi. Daha yeni başlıyoruz.
Size bekleyin dedim, dinlemediniz. Bırakın Gürkan Yavuz'un üstünü iyice bir çizsin, yok etsin dedim. Sonra Gürkan alırsınız dedim. Acele ettiniz. Yarın ikisi size karşı cephe alırsa hiç şaşırma. O zaman ne Gürkan'ı alabilirsiniz ne de Yavuz'u.
Habil'le Kabil bir araya gelir. Ama Yavuz'la Gürkan bir araya gelmezler, merak etme. Rahat ol.
Bak Ferhat. Şimdi biz seninle bir araya geldik ya. İnan buna Hamas'la İsrail bile bir araya gelir.
Seninle işbirliği yaptığım için çok başım ağrıdı. Bana bazı önemli şeyleri vermezsen bundan sonra seni yukarıya karşı koruyamam.
İyi ya işte. O zaman sen şimdi git. Yukarıdaki abilerine söyle, beni güvenli bir şekilde Washington'a alsınlar. Washington'a bile vermediğim çok özel birlikleri vereceğim onlara. Öyle söyle.
Salim abi, o Fuat'ı derhal bulun. Her neredeyse direkt yanıma getirin.
J332. Sağ kol. Umarım geç kalmamışızdır.
Duygucuğum bak, Diyarbakır'a dönene kadar hiçbir yere bırakmam, haberin olsun.
Tamam yengeciğim, merak etme.
Zaten amcan da emekli oldu olalı böyle kendini bir tekneye bir balığa verdi ki sorma. Ne dersiniz? Bugün şöyle hep beraber bir açılalım mı?
Hı. Sedef Hanım siz dalganızı geçin bakalım ama biz iaşemizi topluyoruz.
Boğaz'da da pek balık kalmadı diyorlar ama... Sen tekne dönüşleri hale uğrayıp bu balıkları oradan topluyor olmayasın.
Vallahi Duygucuğum balıklar bile öğrendi. Bir tek sen öğrenemedin. Amcam bir tek karada avlanamıyor.
Siz emekli olmadan önce polis miydiniz?
O nereden çıktı?
Bilmem. Yani böyle sanki amcanda bir cinayet şube amiri havası var.
<laughs> İlahi doktor hanım. Hiç güleceğim yoktu.
Bekçiydim ben. Bu devletin en sadık bekçisi. Sonra beni emekli ettiler.
Siz Mehmet Hoca ile kaç yıldır çalışıyorsunuz?
3 yıldır.
Oo.
Mehmet Hoca huysuzun tekidir, seni nasıl yanına aldı?
Benim eşim uzun yıllardır Mehmet Hoca'nın ekibinde, hastane yönetiminde.
Yönetiminde derken?
Bizim hastanenin müdürü. Çetin Aytaç.
Yavuzcuğum iyi misin?
İyiyim Sedef, iyiyim. Abbas! Biz daha kendi elemanımızı bile ulaşamıyorsak bu işi bırakıp gidelim Salim abi.
Fuat deşifre olduğunu anlamış olmalı.
Ne çabuk harcadın Fuat'ı. Neye göre? Benim bilmediğim ne biliyorsun Salim abi?
Teamüllere göre önce Yavuz Aslan, sonra Fuat Başkan olacak. Siz kurum dışından gelip bütün yapıyı bozdunuz. Yavuz Paşa Paşa madalyasını almaya geldi ama Fuat'ta o delikanlılık da yok.
Hepimiz bu devlete hizmet etmek için yetiştirilmedik mi?
Orada ince bir çizgi var Müsteşar Bey. Hangi devlet? Belli ki Fuat sizin yönettiğiniz devlete hizmet etmek istememiş.
Fuat'ın iletişim kodunu öğrendiğine göre kimin kucağına oturduğunu da öğrenmişsindir yüzbaşı.
Fuat İsraillerle iş yapıyor. Hizmet ettiği tek güç onlar mı bilemem.
Fuat'ı bulmak için 2 saatiniz var. Aksi halde kendimle birlikte hepinizin istifasını alırım. Sen nereye?
Kanım sana ısındı Müsteşar Bey. Gönlüm istifa etmene razı değil.
Biz devleti ele geçirme derdindeyiz. Çakal karısından kurtulma derdinde. Ulan ben böyle dört ayaklı yaratık çok gördüm ama kalını görmedim Abbas.
Dayı, o çakal kimse söyle, kafasına sıkayım hemen.
Sen şu bakan işini üstüne attığımız kadını araştırdın mı Abbas?
Doktor bir kadınmış dayı. Ne oldu ki?
Kimmiş neymiş bir sordun mu sen Abbas?
Dayıcığım, sen Çetin meselesine karışma dedin, biz de karışmadık.
Ya 40 yılın başında beni dinledin Abbas. Onu da yanlış zamanda dinledin. O kadın var ya, bu Çetin'in karısıymış.
Vallahi dayı, yani bu kadarını ben bile düşünmezdim ha. Bu Çetin büyük ruh hastasıymış ha.
Ya ruh hastasıymış, ruh hastasıymış. Şu işleri bir halledeyim. Ben ona öyle bir tedavi programı uygulayacağım ki ben ruh hastasını göreceğim.
Efendim ben siz istirahat edin diye size oda hazırlattım. Lütfen biraz dinlenin. Personelim elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ne oldu Çetin? Odanı işgal ettik diye mi?
Estağfurullah efendim, siz rahat edin diye. Yoksa hastane sizin biliyorsunuz.
Eksik olma Çetin.
Biraz konuşabilir miyiz abi?
Çetin,
İçeride acı çekenler sadece senin anne baban değil. Benim de anne babam. Benim de canım acıyor abi.
sen buraya günah çıkarmaya mı geldin?
Bak. Senden hainin kellesini istemeye geldim. Bütün bu işlerin arkasında müsteşar yardımcısı Fuat var.
Sen emin misin?
Fuat ortadan kayboldu. Bütün istihbarat onu arıyor.
Tamam o. Sen meseleyi çözmüşsün. Bundan sonrası bana kalıyor. Fuat kolay lokma değildir.
Senin kardeşin de dünkü çocuk değil abi. Ben Fuat'ı nasıl olsa bulurum. Bana yardım et de fazla toz kaldırmayayım.
Eski bir kurt var. İstihbaratın bütün taşını, tuğlasını, bütün elemanlarını bilir.
Kim?
Yavuz Aslan.